Merhaba, bugün size dört haber derledik. İlki Hong Kong'dan. Haberlerimizde sıklıkla yer verdiğimiz Hong Kong, kripto merkezi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. E son gelen haberlere göre bireysel yatırımcılar da artık bundan sonra Hong Kong'da kripto ticareti yapabilecek, yani işlem yapabilecek. Şehrin Menkul Kıymetler ve Vadeli İşlemler Komisyonu dün bireysel katılımla ilgili bir istişarenin ayrıntılı sonuçlarını açıkladı ki bu istişare aslında Şubat ayında başlamıştı. Kurum dijital varlık platformları için yeni bir lisanslama rejiminin başlayacağı tarih olan bir Haziran'dan itibaren bireysel yatırımcıların da Bitcoin ve Ether gibi tokenları alıp satmasına izin verme planına sadık kaldı. E, bu yayınlanan çerçeve yatırımcıları korurken kripto firmalarını da teşvik etmeyi amaçlıyor. Aslında Hong Kong'un son teknoloji ve finans merkezi olarak statüsünü geri kazanma çabasının da bir parçası. Elbette güvenlik önlemleri olacak ve bu önlemler arasında bilgi testleri, uygun risk profili oluşturma ve riske maruz kalma konusunda makul sınırlar tabii ki yer alıyor. İkinci haberimiz ise Güney Kore ile alakalı. Güney Koreli milletvekilleri ve üst düzey hükümet yetkililerinin kripto para varlıklarını beyan etmelerini zorunlu kılan yeni bir yasa tasarısının önümüzdeki iki ay içinde yürürlüğe girmesi bekleniyor. yirmi üç Mayıs'ta Kore'de yayınlanan, Güney Kore'de yayınlanan bir habere göre bir hükümet yetkilisi mevcut durumda Aralık ayı için planlanan yeni kripto beyan kurallarının uygulanmaya konulması için aslında bu planlanan tarihin, yani Aralık'ın yeterince erken olmadığını belirtti. Yetkili ayrıca e, tasarının daha fazla revizyona ihtiyacı olduğunu ve oylanmadan önce yürürlülük tarihinin öne çekilmesi için yeni bir madde ihtiyaç duyduğunu da belirtti. Bu bahsi geçen oylama yirmi altı Mayıs'ta yapılacak. Mevcut durum ise şu şekilde ülkede. E, mevcut kurallar uyarınca Güney Koreli hükümet yetkilileri hisse senetleri, tahviller, mücevherler, kendilerine hediye edilen üyelikler ve bir milyon Kore wonundan daha değerli diğer varlıkları bildirmek zorunda. Ancak şu anda kripto para birimleri ve dijital varlıklar için böyle bir beyan gerekmiyor. Biz de gelişmeleri takip edeceğiz. Sıradaki haber I O S C O'dan. Uluslararası Menkul Kıymetler Komisyonları Örgütü yakın tarihli bir istişare raporunda on sekiz kripto politikası tavsiyesinde bulun, önerisinde bulundu. Söz konusu bu öneriler altı temel alanı içeriyor. Bu altı alan şu şekilde: çıkar çatışmaları, piyasa manipülasyonu, sınır ötesi riskler, saklama ve varlık koruması, operasyonel ve teknolojik risk ve perakende erişim, yani bireysel erişim. E, sunulan öneriler merkezi piyasa faaliyetlerine odaklanıyor. Bu kapsamda DeFi faaliyetleri çerçevede yer almıyor. Ayrıca kurum menkul kıymetler düzenlemesi için mevcut standartları izleyen çerçevelerin kullanılması gerektiğini belirtti. Geriye dönüp baktığımızda kurum kripto düzenlemeleri konusunda kapsamlı bir rapor hazırlamış ve bahsi geçen bu tavsiyelerini yılın sonuna kadar yayınlayacağını belirtmişti. Şimdi onları görüyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri'ne dair bir haberle bitirelim. Bir yatırım firması olan ARK Investment bu hafta içinde yaptığı açıklamaya göre A B D e, kripto alanındaki liderliğini Birleşik Arap Emirliği, Güney Kore, Avustralya veya ve veya İsviçre'ye kaptırabilir. Kurum analistleri Amerika'daki mevzuat belirsizliği yüzünden hem mevcut firmaların hem de kripto alanına yeni girecek kişilerin şevkinin kırıldığını da belirtti. Zaten daha evvel ekosistem oyuncuları ülkede uymaları gereken kurallar söz konusu olduğunda kafalarının karışık olduğunu söylemiş ve çerçevenin belli olmamasının hoşnutsuzluklarını da dile getirmişti. Biz de bu alandaki gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Bugünlük bu kadardı. Çok teşekkürler.
Paribu.